Herkese merhaba, ben Webtegra ekibinden Musa. Bu videoda sizlere birimler ekranını göstereceğim. Öncelikle birimler ekranında neden birim tanımlarız? Örneğin ben bir saat satacağım. Adet cinsinden satmam gerekiyor. Ürün kartına ürün eklerken adeti seçerek ürünümü oluşturuyorum. Örneğin ben bir un satacağım. beş kilo un satacağım. Bunu kilo cinsinden tanımlamam lazım. Ben şimdi örnek olarak ee, bir birim ekleyeceğim. Çift birimini ekleyeceğim. Diyelim ben bir ayakkabı satıyorum. E, bu ayakkabıyı bu birimden eklemem gerekecek. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.